Evet, Bağdat'tayız. İnşallah nasip olursa şu anda yola koyulduk. Yola revan olduk. Evvela e, Hazreti Hüseyin e, radıyallahu anh'ın e, türbesini ve hemen onun karşısındaki Ebul Fazl Abbas e, radıyallahu anh'ın e, türbelerini ziyaret edeceğiz Kerbela'da. Evet, şimdi e, Besmelemizi çektik. Bismillahirrahmanirrahim ve e, Kerbela'ya doğru hareket halindeyiz. Oralardan e, sizlere görüntüler sunacağız inşallah. E, Rabbim e, yolculuğumuzu da yapacağımız ziyaretlerimizi de e, hayırlı eylesin inşallah.
Bağdat ile Kerbela arası yaklaşık yüz kilometre. Necef Basra otoyolunu kullanarak Hille üzerinden Kerbela'ya ulaşacağız nasipse.
Evet, şu anda Kerbela'ya gelmiş bulunuyoruz. Biraz sonra İmam Hüseyin radıyallahu anh e, türbesini ziyaret edeceğiz inşallah. Evet, şu anda e, güvenlik aramasından geçtik. Karşıda görüyorsunuz İmam Hüseyin radıyallahu anh'ın türbesi mevcut. Burası Kerbela. Görüldüğü üzere. Evet. Kerbela'ya ziyarete gelenler görüyorsunuz. İnşallah biraz sonra Beynel Harameyn'e geçeceğiz. Oradan size tekrar bilgi vereceğiz.
İlk olarak Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın kardeşi Ebul Fazl Abbas, Allah ondan razı olsun, türbesini ziyaret edeceğiz. Şimdi Ebul Fazl Abbas türbesine giriş yapıyoruz. Kerbela'da Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın sancaktarı olan Ebul Fazl Abbas radıyallahu anh, Kerbela olayında düşman ordusunun kuşatmasını geçerek Fırat Nehri'nden su getirdiğinden dolayı Sakkayı Deşti Kerbela diye bilinmekte. Su kırbası ile Ebul Fazl Abbas radıyallahu anh arasında güçlü bir sembolik ilişki vardır. Türbesine girişte görüldüğü üzere üzerine ok saplanmış kırba bize onu hatırlatmaktadır. O, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ve yakınlarına su getirmiş ve bu uğurda şehit olmuştur.
Ebu'l Fazl El Abbas'ın türbesi görüldüğü üzere. Evet, şu anda Beynel Harameyn'deyiz. Arkamızda e, Ebul Fazl Abbas radıyallahu anh'ın, e, Allah ondan rahmet eylesin, e, türbesi mevcut. Hemen karşısında da Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın türbesi mevcut. Bu ikisinin arasındaki e, alan e, yaklaşık üç yüz seksen metrelik alan e, Beynel Harameyn olarak geçiyor. Evet, biraz önce de bahsettiğim gibi e, Ebu Fazl Abbas'ın e, türbesi, Allah ondan razı olsun, görüldüğü üzere. Şu anda biz e, Beynel Harameyn yolundayız. E, burası neresi oluyor onu e, belirtelim. Beynel Harameyn e, ne demek? İmam Hüseyin, karşımızdaki İmam Hüseyin radıyallahu anh, Hazreti Hüseyin e, türbesi ile arkamızda bulunan Ebul Fazl Abbas e, şehit edilen, Allah ondan razı olsun, e, Hazreti Hüseyin'in kardeşinin türbesi mevcut. Bu ikisinin arasına arasındaki yaklaşık üç yüz seksen metrelik ve bir alan, e, bu alana, e, iki türbe arasındaki o alana Beynel Harameyn deniyor. Kerbela Savaşı'ndaki çatışmaların gerçekleştiği yerin tam olarak burası olduğu söyleniyor. Yani şu anda e, iki türbe arasındaki efendim alan Kerbela e, faciasının, Kerbela olaylarının, o acı e, günün yaşandığı alan. Evet. Beynel Harameyn zaten tam anlamıyla iki türbe arasında e, manasına da e, geliyor. E, karşımızda bir önce söylediğimiz gibi e, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın türbesi, hemen iki türbe arasındaki bu yolun karşımızda da efendim Ebul Fazl Abbas radıyallahu anh'ın, Allah ondan razı olsun, türbesi mevcut. Evet. Beynel Harameyn'de ilerlememize devam ediyoruz.
Ee, tabii biraz e, Ebu Fazl Abbas'tan da e, bahsetmekte fayda var. E, hemen kendi türbesini gösterelim. Ee, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilen baba bir kardeşi Abbas bin Ali lakabı Ebu Fazl Abbas, Hazreti Ali'nin beşinci ve Ümmül Benin'in ilk oğludur. Abbas bin Ali e, Hazreti Hüseyin ile birlikte Kerbela'da bulunmuş ve orada Ehl-i Beyt'e su temin ettiği için Es-Sekka lakabıyla anılmış. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ve yanındakilerin susuzluğu dayanılmaz hale gelince Abbas bin Ali, yani Ebu Ebul Fazl e, Abbas e, su bulmakla görevlendirilmiş. O da bir gece bu görevi başarıyla yerine getirmiş. dokuz Muharrem günü Hazreti Hüseyin adına Kufeli askerlerle görüşmüşse de netice alamamış mübarek. Ee, Hazreti Hüseyin Kufelilerin ertesi gün saldıracaklarını tahmin ederek yanındakilerin kendisini bırakıp gitmelerini istemiş. Fakat Abbas buna şiddetle karşı çıkarak Allah bunu bize hiçbir zaman göstermesin demiştir. Yani kardeşini Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı yalnız bırakmamıştır. Allah ondan razı olsun. Abbas ertesi gün Kerbela faciası esnasında Hazreti Hüseyin'i korurken kardeşleri Abdullah, Cafer ve Osman'ın arkasından şehit edilmiştir. Allah şehadetini kabul buyursun. Başı diğer Kel- Kerbela şehitleriyle birlikte Şam'a gönderilmiş, cesedi Gadiriye köyünün sakinleri olan Beni Esed tarafından şehit edildiği yere gömülmüştür. Yani şu anki e, türbesinin olduğu yere gömülmüş. Evet. Daha sonra Kerbela'da Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın türbesinin kuzey tarafına bugünkü türbesi yapılmış. Evet, Beynel Harameyn'deyiz. Devam ediyoruz. Kerbela, e, Bağdat'ın yaklaşık yüz kilometre güneybatısında yer, al- yer alıyor. E, Kerbela'nın İslam tarihindeki şöhreti Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ile aile fertlerinin on Muharrem altı yüz seksen senesinde Emevi Birinci Yezid e, tarafından şehit edildikleri yer olması ve kabirlerinin burada bulunmasından e, kaynaklanıyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki yakınının şehit düştüğü, yani yetmiş iki şühedanın bulunduğu e, bu yer Kerbela olayı İslam tarihinin siyasi anlamda en önemli kırılma noktalarından birisini oluşturuyor. Evet, şu anda bulunduğumuz e, nokta Beynel Harameyn, e, Kerbela vakasının ya, e, yaşandığı e, nokta, e, tam da bu nokta. E, karşımızda e, İmam Hüseyin radıyallahu anh'ın e, türbesi mevcut. E, şu anda dediğim gibi Beynel Harameyn'de biz yürüyüşümüze devam ediyoruz. Bu alan, tekrar söylüyorum, e, Kerbela vakasının gerçekleştiği alan. Nereyle neresi arasında Hazreti e, Hüseyin radıyallahu anh'ın türbesi ile karşımızdaki e, Ebul Fazl Abbas türbesi arasındaki yaklaşık üç yüz seksen metrelik bu alan e, Kerbela vakasının gerçekleşmiş olduğu, bu elim acı vakanın gerçekleşmiş olduğu alan. Evet, şu anda Hazreti Hüseyin türbesine doğru ilerliyoruz. Evet, şu anda Hazreti Hüseyin türbesine giriş yapıyoruz. Ee, mescit tarafından. Evet, yetmiş iki şühadanın kabri için yapılmış olan alanı görüyoruz.
اللهم عجل لوليك الفرج
Şehitlerin serdarı Seyyid-i Şüheda Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimizin kabri şerifi.
Evet, Tel Zeynebiye mekanındayız. Ee, tel Arapçada e, çıkıntı, toprak yığını ve tepe anlamlarına geliyormuş. Kerbela önceleri tümsek ve tepelerle dolu engebeli e, bir arazi olduğu bölgeymiş. Efendim, Kerbela hadisesi sırasında Kerbela şehitlerinin şehadet mahallini görülebileceği bir tepe vardı. Ee, ve Hazreti Zeynep, Allah rahmet eylesin, kardeşi İmam Hüseyin'in radıyallahu anh e, durumunu görebilmek için bu tepeye çıkarmış. Günümüzde İmam Hüseyin'in radıyallahu anh türbesinin güneybatı tarafında Telli Zeynebi adında bir yapıt bulunmaktadır. Bu yapıt karşımızdaki e, e, yapıtı e, ifade ediyor. Evet, Telli Zeynebiye alanına şu anda bir mescit e, yapılıyor, inşa ediliyor. Haymegah'tayız. Haymegah e, mescidin içerisindeyiz. E, görüldüğü üzere geniş bir mescit yapılmış. Evet. Evet, Heymegah mescidin içerisindeyiz. Gördüğünüz üzere. Ee, bu alan, mescidin olduğu alan, ee, çadırların olduğu yer Heymegah görüldüğü üzere. Evet, Haymegah veya Heymegah e, Kerbela olayı sırasında Hazreti İmam e, Hüseyin radıyallahu anh çadırlarının kurulduğu mekanı ifade ediyor. E, Heymegah olarak dediğim gibi isimlendiriliyor. Bu bölgede aynı zamanda Hazreti Ebu'l Fezl'in, e, Ali Ekber'in, Ali Asker'in, hanımı Zeynep'in ve İmam Zeynel Abidin'in çadırlarının bulunduğu yer. Bu alan görüldüğü üzere. Evet. Dediğimiz gibi Ee, burada bu bölgede Hazreti Ebu'l-Fezl'in, Ali Ekber'in, Ali Asker'in, hanım Zeynep e, validemizin ve İmam Zeynel Abidin çadırlarının bulunduğu e, alanı ifade ediyor. Evet. Evet, çadırların kurulduğu alan bu alan dediğimiz gibi. Şu anda bir nevi külliye olarak efendim bir mescit olarak kullanılıyor. Gördüğünüz üzere ee, İmam Hüseyin radıyallahu anh, e, Ebul Fazl Abbas radıyallahu anh ve e, diğer yetmiş iki şühedanın da çadırların olduğu Heymegah'tayız. Görüldüğü üzere. Evet.
Son olarak on Muharrem yani Aşure gününün Kerbela özelinde kısaca öneminden de bahsedelim. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın on Muharrem'de Kerbela'da şehit edilmesinden sonra Şia için bu tarih önem kazanmış ve Hazreti Hüseyin'in intikamını alma ahdinin tazelendiği bir matem günü olmuştur. Ayrıca Erbain Günü ve yürüyüşünden de bahsetmeliyiz. Erbain, Hicri takvime göre Safer ayının yirmisi, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh şehadetinin kırkıncı günüdür. Erbain günü Şii takvimine göre Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği günün kırk gün sonrasına denk gelmektedir. Erbain yürüyüşü Şii Müslümanların en önemli kutsal törenlerinden birisi. Iraklı ziyaretçiler şehirlerinden Kerbela'ya yürüyüş yapıyor. Ancak İranlı ziyaretçilerin çoğu yürüyüş için Necef'ten Kerbela'ya giden rotayı seçiyor. Bazılarına göre yolculuğa başlamak için en iyi zaman Safer ayının on altıncı günü imiş. Böylece Kerbela'daki ziyaretlerimizi tamamlamış bulunuyoruz. Serdar-ı Şüheda Hazreti Hüseyin radıyallahu anh başta olmak üzere Ebul Fazl Abbas radıyallahu anh ve yetmiş iki şühedadan Rabbim razı ve hoşnut olsun. Makamlarını âli eylesin.